Tam öyle söyleyeceğim.
Rekoru çünkü çok Osmancık'ta şu an hocam.
Şimdi yeni hedefimiz inşallah efendim. Yeni hedefimiz e, bir yıl içerisinde en fazla kan bağışını yapmak. İnşallah. Tabii bu
Yemek yedi mi gençler? Bu şeyden
hemen şimdi şey yapacak efendim.
şeyden.
İsmim Kazım Taş, Osmancık Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nde zabıta komiseri olarak çalışıyorum. iki bin on yedide vermiş olduğumuz kök hücre e, bağışçısı olarak geçenlerde işte Ankara'dan aradılar beni. İşte sizin vermiş olduğunuz kök hücre İtalya'da bir çocuğa e, uyduğunu söylediler. Onun için e, çok mutluyum. Hani bir çocuğa, bir cana faydam olduğu için, can kattığım için e, evlat çok e, güzel bir şey. Hani evlat kimseye Allah evlat acısı yaşatmasın.
Ben Osman Sivritepe, Osmancık Kızılay e, ilçe koordinatörüyüm. İlçemizde kan bağışı ile ilgili e, yoğun bir çalışma e, içerisindeyiz. E, biliyorsunuz kan e, sadece insan kaynağı olan bir ürün. Başka bir yerden alamazsınız. O yüzden e, çok okullarımızda ve e, sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte e, biz kan bağışının e, artması için çalışmalar yapıyoruz.
Hani şey olarak öyle fazla bir belki aynen.
E, bugün de e, özel bir mutluluğumuzu e, dile getirmek istiyoruz. Bir tane kardeşimize e, bundan altı yedi yıl önce vermiş olduğu bir kök hücreden dolayı e, İtalya'da e, bir tane şeye e, bir çocuğumuza uyduğu e, haberi geldi.
Vallahi evet, şimdi vermiş olsaydım da yirmi beş olacaktı da yirmi beş olacaktı. Şey verdi
Şimdi bağışçımızın e, te, kanı şeylerini aldık tekrar ve iletişime geçeceğiz.
Bundan önce on beşte almış zaten. Ya yirmi dört veya yirmi beş olacak.
E, bu da bizim için e, ayrıca bir mutluluk kaynağı. E, bütün e, gönüllülerimizi, insanlarımızı amasız, fakatsız, lakinsiz kan bağışı yapmaya davet ediyoruz. E, hastalığın e, hiçbir görüşü, ırkı, rengi olmaz. Biz insanlara e, faydalı olmak için çalışmaya devam ediyoruz. Bütün insanlığı seviyoruz.
Kan Bağışı Merkezi'nde kan bağışçısı kazanım uzmanı olarak görev yapıyorum on yıldır. Ee, kan bağışı faaliyetlerine ek olarak bir de kök hücre projesi yürütüyoruz biz, Türk Kök Projesi. Bu proje kapsamında e, başvuruda bulunan kişilerden, kök hücre bağışçısı olmak isteyen kişilerden numune olarak bir tüp daha ekstra kan alıyoruz. Alınan bu numuneler ileri doku çalışmaları yapılıyor e, ve kişilerin gen haritaları çıkartılıyor aslında, e, aynı kan grupları gibi.
Aynı zamanda hastaların da böyle bir harita sistemi var. Bu Ulusal Kemik İliği Bankası'na kaydediliyor bu bilgiler. E, hastayla donör arasında bir eşleşme olduğunda kişiye dönüş yapılıyor ki bu eşleşme ihtimali bir milyonda bir gibi düşük bir ihtimal ve bu eşleşme olduğunda aslında kişi genetik ikizini bulmuş oluyor. Yani çok mucizevi bir şey. Ee, beyefendinin de bu şekilde bir eşleşmesi gerçekleşti. bir milyonda bir olan bir mucize gerçekleşti ve inşallah bağışçı olabilirse karşıdaki kişinin hayatını doğrudan kurtarmış olacak. Ee, bu eşleşmeden sonraki aşamada e, Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülüyor. Biz sadece bu numuneyi almakla görevliyiz. Sonrasındaki süreçlerde e, hastaneler üzerinden ilerliyor ve doğrudan bir kişinin hayatını kurtarmış oluyoruz. Çok mucizevi bir işlem. E, kök hücre toplama işlemi esnasında iki yöntemle alınıyor. En çok kullanılan yöntem de hastanede aşı vuruluyor beş gün boyunca koldan iki sefer. Bu aşının neticesinde kök hücreler kan gibi dolaşıma katılıyor. Normalde kök hücreler kemik iliğinde bulunuyor. E, aşıdan sonra beş günün sonunda kök hücre kan bağışı alır gibi aynı yöntemle e, kök hücreler toplanıyor. Geri kalan kısım geri veriliyor e, bağışçıya. Sonrasında da bu toplanan kök hücreler hastaya veriliyor ve inşallah doğrudan şifasını armağan etmiş oluyoruz. Gerçekten çok mucizevi bir şey. O yüzden biz tüm vatandaşlarımızı kök hücre bağışçısı olmaya davet ediyoruz. Ee, o kişinin bir milyonda bir kahramanı olabilirsiniz. Sizler de kan bağışçısı olursanız eğer. Hepinizi bekliyoruz kök hücre bağışına.